Değerli katılımcılar, kıymetli hocalarımız, bugün burada Tarihi Kentler Birliği Birlik Meclisi toplantısı için değil, tarihimize sahip çıkmak, aynı zamanda hafızamızı tazelemek, bir milletin dirilişini hep birlikte hatırlamak için bir araya geldik. Tarihi Kentler Birliği olarak büyük bir titizlikle, büyük bir inançla üzerinde çalıştığımız bir hayali, bir hafıza projesini paylaşma vakti. Milli Mücadele Rotası. Milli Mücadele Rotası sadece bir proje değil, aynı zamanda bu toprakların ruhunda, belleğinde derin izler bırakmış bir tarih yolculuğudur. Adım adım, iz iz, belge belge takip ettiğimiz o büyük yürüyüşü şimdi dijital bir haritaya dönüştürdük. Bu yalnızca bir rota değil. Bu bir milletin en karanlık günlerde yaktığı umut ateşinin izidir. Bu rota Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan yola çıkışıyla başlayıp 23 Ekim 1922'de düşmanın bu topraklardan atılmasıyla taçlanan bir milletin yeniden ayağa kalkışının hikayesidir. Bugün ne yazık ki bu büyük destan çoğu zaman birkaç satıra ya da satır arasına sığdırılıyor. Oysa biz biliyoruz ki milli mücadele yalnızca cephelerde değil, hanlarda, camilerde, evlerde, yollarda, insanların yüreklerinde yazıldı. İşte tam bu inançla biz Tarihi Kentler Birliği olarak bu büyük yürüyüşün izlerini geleceğe taşımayı görev bildik. Unutulmaya yüz tutmuş kahramanları görmezden gelinen mekanları hatırlamak, hatırlatmakla da kalmayıp belgeleyip yaşatmak istedik. Çünkü tarih yalnızca geçmişi anlamak için değil, bugünü kurmak ve yarını aydınlatmak içindir. Samsun'da Mıntıka Palas'ta yapılan ilk toplantıyı, Havza'da Yörgüç Paşa Camii önündeki ilk mitingi, Amasya'da Sultan Beyazıt Camii kürsüsünden yükselen o unutulmaz sesi unutmadık. Erzurum ve Sivas kongrelerinin mütevazi ama tarih dolu salonlarını, Tokat'ta Vasfi Süsoy Konağı'nı, Kayseri'de İmamizade Konağı'nı, Kırşehir'de Hacı Ali Bektaş Ağa'nın evini unutmadık. Bunlar sadece taş binalar değil, bir milletin kaderinin yeniden yazıldığı, iradenin güçlendiği, umudun filizlendiği mekanlardır. Bizler de geçmişimizin izlerini geleceğe taşıma ülküsüyle milli mücadele rotasını yalnız aktarmakla kalmıyor, canlandırıyoruz, görselleştiriyoruz, belgelerle, haritalarla, arşiv görüntüleriyle dijital belleğe aktarıyoruz. Giresun'dan Urfa'ya, Bozüyük'ten Antep'e, Ankara'dan Akşehir'e, Anadolu'nun dört bir yanında yükselen direnişin hikayelerini de bu büyük haritaya işliyoruz.
Bu hemen yanımızda şimdi görmediğimiz Dekovil hattını sırtlayarak döşeyen kadınlarımızı, Ahmet Halis'in ben öldüğümde arkadaşlarımın yanına gömün dediği yeri, Giresunlu gönüllü alayların cepheye yürüyüşünü ve 26 Ağustos sabahı toprağa düşen genç fidanlarımızı. Hepsinin bu rotanın parçası haline getiriyoruz. Çünkü bu sadece bir anma değil, bizim için onurlu bir görevdir. Unutmayalım, tarih unutulursa eksilir, aktarılırsa çoğalır. Değerli katılımcılar, şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Yani isim verirsem yanlış anlaşılır diye söylüyorum ama bizi yönetenler hemen hemen hepsi Sakarya Meydan Muharebesi dendiği zaman bunu gidip Adapazarı'nda hatırladılar, biliyor musunuz? Sakarya Meydan Muharebesi'ni kutladılar. Halbuki Haymana Polatlı arasında Sakarya Köyü'nün olduğu yerdedir. Bu hepimizin eksikliğidir. Daha 100 yıl olmadan savaşın mekanlarını unuttuğumuzu gösteriyor. Daha geçen hafta orada bir tane el bombası bulundu. Hala oraları kazanlar, o günden kalma mermileri, silah parçalarını görüyorlar. Kaldı ki orası Melhame-i Kübra denen belki de dünyanın en kanlı savaşının cereyan ettiği topraklar. Ankara'nın dibinde olanların bundan haberi yok. Dolayısıyla biz bu işi çok önemsiyoruz ki gelecek kuşaklara bunu mutlaka aktarmamız gerekiyor. Dolayısıyla milli mücadele rotası da tam olarak bu yüzden doğdu. Çünkü bu hikayeler hala bugünümüze, yarınlarımıza yön veriyor, ilham oluyor. Kıymetli dostlar, tam da Lozan Antlaşması'nın tarihsel anlamının tartışma konusu edildiği bir dönemde milli mücadele rotasını hayata geçirmek, bu topraklarda verilen büyük direnişi ve bağımsızlık iradesini hatırlatmak açısından son derece kıymetlidir. Çünkü biz biliyoruz ki Lozan bu yürüyüşün, bu milletin topyekun mücadelesinin diplomatik alandaki zaferle taçlanmış sonucudur. Kara Fatma'nın cesareti, Yahya Kaptan'ın acısı, Akşehir'de oynanan o gizli futbol maçı, Behiç Erkin'in Dekovil hattı için verdiği insanüstü mücadele. Bu sadece tarih değil, bu kim olduğumuzu hatırlatan bir aynadır. Değerli katılımcılar, bugün artık çocuklarımız bu dijital rota sayesinde yalnızca bir mekanı değil, bir milletin nasıl ayağa kalktığını, nasıl kenetlendiğini görecek. Birlik, kararlılık, dayanışma ve vatan sevgisiyle örülmüş bu hikayeler onların yüreğinde yepyeni ışıklar yakacak. Bu proje kültür turizmine de katkı sunacak. Kentlerimizin hafızasını canlandıracak. Her durak bir bellek taşı, her hikaye bir milletin yeniden doğuşuna tanıklık edecek. Bu büyük emeğin hayata geçmesinde katkı sunan tüm belediyelerimize, akademisyenlerimize, araştırmacılarımıza, arşivlerimize ve teknik ekiplerimize Gönülden teşekkür ediyorum. Ne mutlu ki hep birlikte geçmişin izlerini geleceğe taşıyorum. Unutmayalım, bu rota sadece bir tarih yolculuğu değil, bir milletin kendine dönüş hikayesidir. Bunun uzun bir yol olduğunu biliyoruz. Ama birlikte yürürsek hatıraların, bu kıymetli hazinenin de asla kaybolmayacağını biliyoruz. Sevgili başkanlarım, kıymetli hocalarımız, misafirlerimiz, hepinizi bu yolculuğa milli mücadelenin izinde bizimle birlikte yürümeye davet ediyorum. Bakınız, Orta Doğu'nun bugünlerini hepimiz görüyoruz değil mi? Daha düne kadar yakınımızda Suriye vardı. Biliyoruz ki hala büyük süper devlet geçinenlerin bu topraklar üzerinde 100 yıl önce çizdikleri haritayı yeniden tasarlayıp yeniden önümüze sürdüğü günlerdeyiz. Dolayısıyla öncelikle kendi çocuklarımız, bu milletin çocukları 100 yıl önce bu ülke nasıl kurtulmuş bunu iliklerine kadar işletmek zorundadır. Ne kadar zorluklarda neler başardığımızı görmek zorundadır ki bugün haydutluk yapan, dünyaya res çeken bu süper ülkelerin yarın Türkiye üzerinde bir emelleri olduğu takdirde 100 yıl önceki dedelerimizin torunlarının da aynı yoldan gideceğini herkese göstermenin yolu budur. Geçmişi unutturmamak. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımıza değerli konuşmaları, katkıları için çok teşekkür ediyorum.